Buradan dönüşlerde bir buraya yapıyorum, yukarıya veriyorum. Bir bu tarafa atıyorum. Niye? Üst üste binmeler olmasın. Kolayca köşeye dönebilelim diye bunu yapıyorum. Sadece buradan da gitmiyorum. Sadece buradan da gitmiyorum. Niye? Üst üste hem binmeler olmasın hem de muntazam olsun. Daha rahat gidebileyim diye. Bu yaptığım işlemde de yukarının altını daha dolu göstermiş oluyoruz. Sadece tek bir yönden gitmiyoruz. Şu arada açıklık hiç olmadan dönüşümüzü gerçekleştirerekten çivimizi tamamlıyoruz. Yeni bir çiviye geçiyoruz.